Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz hanımlar. Bugün sizlere Kaynana Öremez, Gelin Giyemez modeliyle ördüğüm yeleğimin nasıl yapıldığını anlatacağım. Gördüğünüz gibi ben kızıma göre ördüm bu yeleği. Sayılarla birlikte şimdi tam anlatımını da vereceğim. Şimdi isterseniz anlatımına geçelim. Yeleğimizin arka parçası bu hanımlar. Şöyle göstereyim. Arka parçamız 9 tane model üzerine kurdum. Toplamda 152 ilmek. Ben bunu 38 bedene göre ördüm. Şöyle göstereyim. İnce angora türü bir iple ördüm ve 3 numara şiş kullandım. Şunu baştan belirteyim. Kullanacağınız ipin ve şişin kalınlığı bedenin ölçüsünü değiştirecektir. Benim verdiğim ölçüler angora türü bir iple örülmüş 3 numara şiş ile örülmüş ölçülerdir. Onu belirteyim. İpiniz kalınlaştıkça ve şişiniz kalınlaştıkça yeleğiniz büyüyecektir. Şu anda benim size verdiğim ölçüler 38 beden için uygun bir ölçüdür. 9 tane model ve toplamda 152 ilmek olarak başladım arka kısmını. Şöyle bir model sayacak olursak koltuğa kadar 24 tane modelim var. Koltuğa kadar olan kısmım 50 santimetre. Koltuktan sonraki olan kısmım ise 23 santimetre. Şöyle elini de göstereyim ben size. Arkanın eni de 43 santimetre. Yalnız bu en tabi esnedikçe değişecektir. Normal duruş uzunluğu 43 santimetre. Arka en uzunluğu da. Ön parçamıza gelince ön parçamızda 5 tane model üzerine kurulmuş ve 86 ilmek. Aynı şekilde uzunluğu da bunun da aynı şekilde. Ben yakasını şu şekilde yuvarlak yaka olarak yaptım. Siz normal bir şekilde V olarak da uygulayabilirsiniz. Ben değişiklik olsun diye yuvarlak bisiklet yaka üzerine çalıştım. Modelinizi yaparken bir püf noktası da ön parçası model kısmıyla bitti. Ama arka parçası kenarları su modeli ile, su yolu modeliyle bitti. Bu dikildiği zaman sanki hiç dikiş yokmuş gibi, örgü bütünmüş gibi görünüyor. O yüzden bir tarafı ara modeliyle bitirirseniz bir tarafı ana modeliyle bitirmeniz gerekmektedir. Şimdi isterseniz yapılışına geçelim. Öncelikle size modeli belli olsun diyerek iki ters iki düz şeklinde lastiğimi ördüm. Bir sıra ön yüzden düz, arka yüzden ters olarak ördüm. Şu kenar kısmı belli olsun diyerek lastik koydum.
Şu kısmım lastik kısmım şu anda. Direkt şimdi modelimi uygulamaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4. ve 5. ilmeğimi şu şekilde çevirerek ikisini birlikte kestim. Daha sonra ipimi şu şekilde tuttum, doladım ve iki ilmeğimi birlikte kestim. 1, 2, 3 tane daha ilmek ördüm. Arada bir tane tersim var. Daha sonra iki ilmeğimi birlikte düz örer gibi kestim. Bir doladım, bir tane düz ördüm. Daha sonra tekrar arada bir tane ters ilmeğim var. 1, 2, 3, 4 ve 5. ilmeğimi ikisini birlikte çevirerek tekrar topladım. Şu anda ikinci modelimi uyguluyorum. İpimi şu şekilde doladım. İki ilmeğimi birlikte kestim. 1, 2, 3 tane daha ilmeğim var. Arada bir tane tersimi ördüm. İki ilmeğimi birlikte düz örer gibi kestim. Bir doladım ve bir tane daha ördüm. Tekrar bir ilmek tersimi ördükten sonra şu anda bu kısmımı da kenarımda modelim düzgün dursun diyerekten kenar ilmeği olarak örüyorum. Örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bu ikisi kenar ilmeğim. Bir tane düzümü ördüm. Ters ilmeği ve bir önceki sırada artırdığım ilmeği ikisini birlikte ters örer gibi kestim. Ve ipimi doladım. Bir ilmek daha ters ördüm. Düz ilmeğimi de ördüm. Burası aradaki su yolu modelimiz. 1, 2, düz ilmeğimden sonra iki tane tersimi ördüm. 3 ve 4. ilmeğimi birlikte topladım. Daha önceki sırada şişime doladığım ilmeğim var. O ilmeğimi diğer şişime aktarıyorum ve ipimi de üzerinden doluyorum. Ve daha sonraki gelen iki ilmeğimi birlikte kesiyorum. Tekrar iki tane tersimi örüyorum. Aradaki düz ilmeğimi örüyorum. Şu anda su yolu modelimi, ara modelimi yapıyorum. Ters ilmeğimi ve bir önceki sıradaki doladığım ilmeğimi ters örer gibi kesiyorum. Ve şişime ipimi doladım. Bir ilmek tersimi ördüm. Aradaki düzümü ördüm.
1, 2 tane ters ilmeğimi ördüm. 3 ve 4. ilmeğimi birlikte topladım. Daha önceki sıradaki şişime doladığım ilmeğimi örmeden aktardım ve ipimi de üzerinden doladım. Ve ters örer gibi iki ilmeğimi birlikte kestim. Tekrar iki tane tersimi ördüm ve lastiğimi normal olarak örüyorum. Tekrar ön yüzdeyim. Lastiğimi normal olarak tekrar örüyorum. Bir tane düzümü ördüm. İkinci ve üçüncü ilmeğimi şu şekilde birlikte kestim. Daha önceki iki sırada şişime dolamış olduğum iplerimi örmeden aktardım ve ipimi de üzerinden doladım. İpimi arkaya aldım ve iki ilmeğimi düz örer gibi birlikte kestim. Bir tane daha düzümü ördüm. Aradaki tersimi örüyorum. Ve şu düz ilmeğimle yanındaki artırdığım ilmeğimi ikisini birlikte kestim. İpimi doladım ve bir tane daha düz ördüm. Aradaki tersimi ördüm. Şimdi bir sıra daha gidip gelsek modelimiz zaten ortaya çıkacak. Bir tane düz ördüm. İkinci ve üçüncü ilmeklerimi birlikte kestim. İki tane daha önceki aktardığım iplerimi örmeden diğer şişime aldım. İpimi de üzerinden geçirdim ve arka tarafa aldım. Tekrar iki ilmeğimi birlikte kestim. Bir düzümü ördüm. Aradaki tersimi yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte keserek doluyorum. Ve diğer ilmeklerimi aynen olduğu gibi örüyorum. Tekrar arka yüzdeyim. İki tane kenar ilmeğimi ördüm. Bir tane düzümü ördüm. Ters ilmeğimi ve yanındaki arttırdığım ilmeğimi birlikte kestim. Tekrar şişime ipimi doladım. Bir ters, bir düz ördüm. Son kalan iki ilmeğimi birlikte ters örer gibi kestim. Dolamış olduğum iplerimi aynen örmeden diğer şişime aktardım. İpimi de üzerinden geçirdim ve iki ilmeğimi birlikte ters örer gibi kestim. Bir düzümü ördüm. Ters ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte kestim. İpimi doladım. Bir tane ters ördüm. Bir düzümü ördüm. İki ilmeğimi birlikte kestim. Şişime diğer ilmeklerimi, şu attığım ilmeklerimi aktardım örmeden ve üzerinden tekrar ipimi doladım. İki ilmeğimi birlikte kestim. Lastiğimi örüyorum ve tekrar ön yüzüme geçiyorum. Şu anda ilk modelimiz bitti. İkinci modelimizi uygulamaya başlıyoruz.
Kenar lastiğimi normal olarak örüyorum. İlk modelimiz bitti bakın. Bir ilmek ördüm. Şimdi şişime ilmek takmam gerekiyor. Buradan eksilttiğim ilmeklerimi tekrar şişime takmam gerekiyor. Buradaki ilmeğimiz 5 taneydi. Şu anda bir tane kaldı. 1, 2, 3 tane daha taktım. Şu andaki ilmek sayım burada 4 tane oldu. Şu daha önceki atlattığım ilmeklerimin içinden girerek ipimi ilmek olarak çekiyorum. Şişime takıyorum ve bu ilmeğimi örüyorum. Ve şu andaki ilmek sayım 5 oldu. Tekrar aynı şekilde içinden çıkarttığım ve çıkarttığım ilmeğimi ördüm. İkinci ilmeğimi de içinden çekerek ördükten sonra tekrar 1, 2, 3 tane daha ilmek taktım ve düz ilmeğimi ördüm. İkinci sıramı oluşturmaya başlıyorum. İkinci kelebeğimi. Tersimi ördüm. Düz ilmeğimle birlikte yanındaki ilmeğimi kestim. Bir tane doladım ve düz ilmeğimi ördüm. Aradaki bir tersimi de ördüm. Bir tane ilmeğimi ördüm. Videolu anlatımlarımın devamını takip etmek istiyorsanız Facebook'ta Şerife'nin Örgü Dünyası sayfama girerek beğen butonuna basmayı unutmayın. Videonuzun sağ üst köşesindeki abone ol yazısına tıklayarak YouTube kanalıma abone olabilirsiniz. Tam sayılı anlatımlı örgü videolarımı şerifeninörgüdünyası.com adresimden bulabilirsiniz. Siteyi ziyaret etmeyi unutmayın. Beğeneceğinize eminim. Şimdi ikinci modelimi kuruyorum. Bir tane düzümü ördüm. Tekrar ilmek takıyorum. 1, 2, 3 tane. Daha önceki topladığım, şişimde örmeden atlattığım ilmeklerimin alt kısmından giriyorum ve bir tane ilmek çekiyorum. Şişime takıyorum ve bu ilmeğimi örüyorum. Aynı şekilde tekrar ikinci sefer ilmek çıkartıyorum ve bu ilmeğimi şişime takarak tekrar örüyorum. Ve 3 tane daha ilmek takıyorum. 1, 2, 3. Bir tane düz ilmeğimi örüyorum. Aradaki tersimi örüyorum. Şu düz ilmeğimle yanındaki artırdığım ilmeğimi örerek tekrar artırıyorum ve su yolu modelimi oluşturuyorum. Diğer ilmeklerimi aynen örüyorum.
İki kenar ilmeğimi ördüm. Düz ilmeğimi de ördüm. Ters ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte ters örer gibi kestim. Doladım ve bir tane daha ters ördüm. Düz ilmeğimi de ördüm. Bu artırdığım ilmeklerin hepsini ters olarak örüyorum. 5 tanesini de ters olarak örüyorum. 5 tane ördükten sonra ipimi şişime şu şekilde doluyorum. Ve diğer 5 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir düzümü ördüm. Ters ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte kestim. Bir doladım ve tekrar ters ve düz ilmeklerimi ördüm. 5 ilmeğimi ters olarak örüyorum. Artırmış olduğum, bir önceki sırada artırmış olduğum 5 ilmeğimi ters olarak örüyorum. 5 tane ilmeğimi ördükten sonra ipimi doluyorum ve diğer tarafa ilmeklerimi ters olarak örmeye devam ediyorum. Benim örmeyi çok sevdiğim bir model. İnsanlara biraz zor gelen ama aslında modelin bir tanesi bitti, bir tanesi başladı derken çok zevkli bir şekilde ilerleyen bir model. İpinizin kalınlığına göre görüntüsü çok değişen bir model. Tekrar ön yüzdeyim. Kenar lastiklerimi örüyorum. Şimdi lastiğimi ördüm. 1, 2, 3 tane düzümü ördüm. 4. ve 5. ilmeğimi şu şekilde birlikte kestim. Bir önceki sırada atlattığım ilmeğimi örmeden tekrar aldım. İpimi de üzerinden doladım. Arkaya aldım ipimi tekrar ve iki ilmeğimi birlikte düz örer gibi kestim. Kalan 3 tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Aradaki tersimi ördüm. İki ilmeğimi birlikte topladım ve bir doladım. Bir düz, bir ters olarak ördüm. Bakın modelimiz kendiliğinden ortaya çıkmakta. Bana sorarsanız benim tavsiyem bu modeli en güzel Angora Gold türü ipler çok güzel göstermekte. Süper ince ipler, Angora Gold türü. Kalın iplerle de şu anda benim çalıştığım ipim saten ip. Modeli kalın iple çalıştım ki nasıl durduğunu görün, hem modelin yapılışını daha iyi anlayabilin diye. Ama bana sorarsanız en güzel ince iplikle durmakta bu model. 1, 2, 3 tane ördüm. Ve 4. ve 5. ilmeklerimi birlikte düz örer gibi çevirerek kestim. İlmeğimin bu tarafa yatmasını istiyorum çünkü.
İpimi örmeden tekrar şişimi aldım ve üzerinden tekrar ilmeğimi doladım. İpim arka tarafta. İki ilmeğimi birlikte düz örer gibi kestim. Aradaki tersimi ördüm. Su yolu modelimi yapıyorum. Kaynana Öremez, Gelin Giyemez modelinin koltuk kesimini de şerifeninörgüdünyası.com sayfasından bulabilirsiniz. Düzümü ördüm. Tersimi ve yanındaki ilmeği ikisini birlikte kestim. İpimi doladım. Bir ters, bir düz ördüm. Aradaki düz ilmeğimi ördükten sonra 1, 2, 3 ve 4. ilmeklerimi birlikte ters örer gibi kestim. İlmeklerimi aynı şekilde şişimi örmeden aktardım. İpimi de üzerinden doladım ve iki ilmeğimi birlikte ters örer gibi kestim. 1, 2 tane tersimi ördüm. 3. ve 4.'yü ters örer gibi kestim. İlmeklerimi aynı şekilde şişime aktardım. İpin de üzerinden doladım ve iki ilmeğimi birlikte aynı şekilde ters örer gibi kestim. Kenar ilmeğimi aynı şekilde lastik olarak örüyorum. Bu model çok istek alan bir model. Özellikle koltuk kesimi çok sorulan bir model. Koltuk kesimini videosunu da çekmeyi düşünüyorum şu anda. Dediğim gibi şerifeninörgüdünyası.com isimli sitemden koltuk kesimine de ulaşabilirsiniz. Bir tane kestim. 2 ve 3. ilmeğimi birlikte düz örer gibi kestim. İlmeklerimi şişime aktardım. İpimi de üzerinden geçirdim ve arka tarafa aldım. 2 ilmeğimi tekrar düz örer gibi kestim. Aradaki modelim aynı şekilde örgümün sonuna kadar bu şekilde devam etmekte. Bir tane ördüm. 2 ve 3. ilmeğimi çevirerek kestim ki ilmeğim bu tarafa yatsın. İlmeklerimi aktardım. İpim üzerinden geçirdim. İpim arka tarafta ve düz örer gibi iki ilmeğimi birlikte kestim.
Bakın ikinci modelim de ortaya çıkmaya başladı. Şimdi tekrar arka yüzdeyim. Kenar ilmeklerimi ördüm. Ters ilmeğimi yanındaki ilmekle birlikte kestim ve doladım. Bir ters, bir düz olarak ördüm. Son kalan iki ilmeğimi birlikte kestim. İlmeklerimi örmeden şu attığım iplerimi diğer şişime aktardım. İpin de üzerinden doladım ve ters olarak ipin bana doğru iki ilmeğimi kestim. Aradaki ilmeklerimi aynı şekilde su yolu olarak örüyorum. İki ilmeğimi birlikte ters örerek kestim. İlmeklerimi diğer şişime aktardım ve ipimi üzerinden geçirdim. İki ilmeğimi birlikte kestim. Kenar lastiğimi örerek bitiriyorum. Şimdi tekrar yeni bir modele başlangıcını da göstereyim ve videomuzu sonlandıralım. Lastiğimi ördüm. Modelimiz ortaya çıktı. Son kalan bir tane ilmeğimi ördüm. 1, 2, 3 tane ilmek taktım. Şu topladığım ilmeklerin alt kısmından girerek bir tane ilmek çektim. Şişime takarak ördüm ve ilmek sayım 5'e çıktı tekrar. Bir tane daha ilmek çektim. Şişime takarak düz örer gibi bir tane ördüm. Ve 3 tane 1, 2, 3 tane ilmek taktım. Bir tane düz ilmeğimi ördüm. Aradaki su yolu modelimi örüyorum. Bir ilmeğimi ördüm. 1, 2, 3 tane taktım. Bir tane aynı şekilde ilmek çıkarttım ve düz olarak ördüm. Aynı şekilde aynı yerden bir tane daha ilmek çektim. Ördüm. Ve 3 tane daha 1, 2, 3 tane daha ilmek taktım. Ve bir tane ilmeğimi ördüm. Gördüğünüz gibi umarım anlaşılmıştır. Modelimiz bu şekilde ilerlemekte. Yeni ilmeklerimi taktım ve aynı şekilde arka sıradan ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arada ip atlatmayı, dolar gibi atlatmayı unutmayın. O doladığımız ipleri ilmeğimiz bir tane düştüğü zaman bu şekilde topluyoruz ve böyle bir görüntü oluşuyor. Modelimizin saten iple örülmüş halde bu şekilde hanımlar.